Merhaba, bugün sizlere Microsoft Word ile mektup birleştirme özelliğini kullanarak etiket oluşturmayı göstermeye çalışacağım. Öncelikle Excel ile bir liste oluşturmamız gerekiyor. Ben ürün etiketi oluşturmak istiyorum ve ürün adı ve barkod numaralarından oluşan bir Excel dosyası hazırladım. Tabii ki siz adres etiketi örneğin oluşturmak için isim ve adreslerden oluşan bir Excel dosyası da hazırlayabilirdiniz. Dosyanızın ilk satırı alan adı tanımıdır. Burada barkod, ürün adı, ad, adres şeklinde tanımlarınızı yazabilirsiniz. Aşağısındaki diğer e, alanlar ise verileri içermelidir. Şimdi Word'ü açalım. Boş belgeye tıklayalım. Posta gönderileri, adres mektup birleştirme ve etiketlere tıklayalım. Burada etiket satıcılarında Tanex'i seçelim ve daha sonra aşağısında istediğimiz ürünü seçelim ve tamama basalım. Etiketimiz geldi. Öncelikle alıcıları seçiyoruz. Var olan listeyi kullan diyoruz. Demin gösterdiğim Excel dosyamızı seçiyoruz. Burada hangi sayfayı seçeceğini soruyor. Birden fazla sayfa olabilir bir Excel dosyasında. Bunda tek bir sayfa var. Onu seçiyoruz. Ayrıca ilk satırdaki veriler alan adlarıdır diye bu da işaretli geliyor zaten. Bunun işaretli olması lazım. Tamamı tıklıyoruz ve kayıtları getirdi. Bundan sonra ilk etiketimize hangi alanları ekleyeceğimizi seçmemiz gerekiyor. Şurada birleştirme alanı ekleye tıklıyoruz. Barkodu ekleyelim. Bir satır altına da ürün adını ekleyelim. Burada istersek formatlama yapabiliriz. Mesela ürün adını biraz büyüteyim ve kalın yapayım. Burada görebiliyorsunuz zaten sonucunu. Şu anda tek yapmamız gereken bu yaptığımız alan tanımlarını tüm etiketlere kopyalamak. Onun için de şurada etiketleri güncelleştire basıyoruz. Hepsi geliyor. Bu aşamada etiketimiz hazır. İstersek bitir ve birleştire basarak tek tek belgeleri düzenle diyerek sonucunu görebiliriz ve istersek üzerinde değişiklik yapabiliriz. Veya bitir ve birleştir belgeleri yazdıra tıklayarak yazdırabiliriz. Mesela denemek için bir P D F yazdırayım. Evet, P D F'imizde etiketlerimizin oluşmuş olduğunu görüyoruz. Peki eğer Microsoft Word'un içindeki şablonları değil de Tanex Label nokta com'dan indirmiş olduğumuz bir şablonu mektup birleştirme için kullanmak isteseydik ne yapmamız gerekirdi? Şablonlara tıklayıp bir tanesini indirelim.
Açalım. Düzenlemeyi etkinleştire tıklayalım. Daha sonra posta gönderileri, mektup birleştir ve etiketlere tıklayalım. Bu aşamada burada hiçbir şey seçmiyoruz. İptale tıklıyoruz. İptale tıkladığımız zaman şu alan, etiketleri güncelleştir alanı etkin hale geliyor. Zaten bizim için önemli olan bu. Diğer bütün aşamaları demin anlattığım şekilde yaparak tanexlabel nokta com'dan indirdiğiniz bir şablonu da mektup birleştirme için kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.